Gayrimenkul gündeminden hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Stil sahibi olabilmenin püf noktaları nedir? Isınmada hem tasarruf sağlayan hem de estetikten vazgeçmeyen çözümler neler? Konuklarımız Tülin Kermen ve Bilge Sesli. Merhaba. Bilge Bey'e dönmek istiyorum. Efendim sizin sektörünüzde dış görünüş, giyim kuşam ne kadar önemli?
%50'si diyebiliriz işin gerçekten.
Öyle mi diyorsunuz?
Sattığınız ürünle birebir alakalı eğer finansal seçiciliğe sahip bir müşteriyle karşı karşıyaysanız önce kendinizi satmanız gerekiyor.
Evet.
Bu bizim satış danışmanlarımızda da bu şekilde. Bizzat kendimizin yaptığı görüşmelerde de bu şekilde. Yani işin %50'sini biz zaten görüşerek bitiriyoruz. Artı ürün burada değil zaten. Ürün yurt dışında özel tasarlanıp geliyor. Elle dokunacağı bir şey yok ortada.
Evet.
Bize güveniyor, bizle konuşuyor, bize bakıyor. Gerekirse ön ödemesini yapıyor ve gidiyor. Çok önemli.
Tabii şimdi ürün diyoruz. Neden bahsettiğimizi burada açıklayalım izleyicilerimize. Yeni şömine, yeni nesil şöminelerden bahsediyoruz esasında. Biz radyatörlerden, kaloriferlerden, o hantal görüntülerden çok sıkıldık ve tekrar şömineleri keşfettik dekorasyonda. Şimdi bu noktada iyi bir şömine seçmenin püf noktaları nelerdir ve nereden başlamak gerek?
Ben de çok merak ediyorum bunu.
Ben şöyle bahsedeyim. Aslında şöminecilik Türkiye'de çok uzun bir geçmişe sahip değil. Eski Türk evlerinde vardı.
Hı hı.
Ocak kültürü Osmanlı'dan geliyor. Ancak 1999 depreminden sonra müstakil yaşamda konut üreticileri müstakil yaşamda arz gerçekleştirdiler. Dolayısıyla yine finansal seçiciliğe sahip konut kullanıcıları villa satın almaya başladı.
Hı hı.
Villa satın aldıkları zaman da bir eksiklik keşfettiler. Nedir? Şömine. İşte bu yıllardan sonra şöminenin sektörün hızı artmaya başladı.
Hı hı.
Fakat tasarımlar hep tek düzeydi. Yani bugün genelde Gümüşhane, Giresun yöresindeki taşçı ustalarımızın elindeydi sektör. Halen daha onların hakimiyeti Anadolu'da söz konusu. Tasarım konusunda maalesef çok zayıf kaldık. Depremden sonra yaklaşık 2001 yıllarında bu işin menşei Fransa'dır. Onlar şömineyi bir zevk unsuru olmaktan ziyade ihtiyaç olarak da kullanırlar. Muhakkak her apartmanda, her villada ona uygun bir baca sistemi ve şömine bulunmakta. Sektör 2001 yılından sonra artık mimarlarımızın da kendini çok iyi geliştirmesiyle yeni yeni size'lar ve tasarımlara yöneldi, arayışlara girdi. İşte bu arada da girişimci birkaç firma, biz dahil olmak üzere yurt dışından ithal şömine hazneleri getirdik. Bu sektöre ne kattı? Buradaki tasarım yönündeki eksikliklerimizi, taş ustalarımızın tasarım yönündeki eksikliklerini gidermeye başladı.
Hı hı.
Onları görüp Türk insanı da buna yakın üretimler gerçekleştirmeye başladı. Ama aslında tekniği ve baktığınız zaman işlevselliği çok farklı. Halen biz bir şömine üretemeyen bir ülkeyiz. Ne yazık, ben üzülüyorum. Ben bir ithalatçı olarak gerçekten üzülüyorum. Çünkü Dominique Imbert diye bir sanatçı var. Bizim markalarımızdan birinin tasarımcısı, demire hayat veren kişi olarak tanınıyor. Bugün Antep'te ben çok daha iyi sanatçıların olduğuna inanıyorum. Maalesef sektör bu tip sanatçıların ortaya çıkması için biraz daha gelişecek bir 5 yılımız daha var.
Sizin gibi yurt dışından şömine getirenler ya da böyle bir sermaye ortaya koyabilecek olan kişiler, kurumlar, şirketler demek ki yerli sanatçılara, zanaatkarlara daha fazla önem vermeli. Onları daha çok öne çıkarma planları yapmalı. Sektör ancak hani yerli tasarımcılara doğru böyle ilerleyebilir diye düşündüm şu anda. Şunu sormak istiyorum ben esasında, hani genel bir değerlendirme aldık sizden ama aileler için, bizi izleyen şu andaki izleyicilerimiz için nereden başlamak gerek? Yani iyi bir şömineyi nasıl seçebilirler?
Öncelikle ihtiyacımızı onu belirlemeliyiz. Biz şömineyle ısınmak istiyor muyuz? Birinci sorumuz bu. Yok hayır, benim evimde kat kaloriferi var, benim evimde radyatör sistemi var, ben şömineyi sadece karşısına geçip oturacağım, işte kitap okuyacağım vesaire. Bu bir ihtiyaç. Ama yok, ben ısınmak da istiyorum. Benim evim, örnek veriyorum, Sapanca'da bir dağ evi. Isıtma sistemi kurmadım, ısınmak da istiyorum derse iki farklı sistem önerilecek kendisine. Bunlar birbirinden hem maliyet olarak çok farklı, hem tasarım olarak çok farklı. Bunu belirledikten sonra kişi diyelim ki ısınmak da istiyor. İnanılmaz dekoratif bir tasarım seçebilir kendine. Aynı şömineyle 120-140 metreye kadar da iddialı bir şekilde ısınabilir. Ama odun taşıma gibi bir sorun olacaktır kendisinin.
Hı hı.
Gerçi doğal gazlı şömineler de şu an piyasaya sürdük. Ancak biliyoruz, bildiğiniz gibi her yerde doğal gaz henüz yok.
Hı hı hı. Tabii yani odun taşınma riskini zaten göze almıştır herhalde şömine yaptıracak olan kişi.
O da bir zevk. O da bir zevk.
Tabii yeni şömine teknolojilerine az sonra gelelim sizinle birlikte. Doğal gazlı teknolojiler dediniz. Herhalde daha başka teknolojiler de söz konusu.
Tabii.
Şömine sistemleri nereye varmış az sonra konuşalım. Az önce şurada bırakmıştık. Şömine teknolojileri demiştik. Gelinen son nokta nedir? Şöminelerde bizi şaşırtan neler karşımıza çıkıyor?
Son gelişmeler, dediğim gibi bu işin menşei Fransa.
Hı hı.
Özellikle bizim distribütörlüğünü yaptığımız, Decofire'ın distribütörlüğünü yaptığı iki firmanın çıkarmış olduğu bir ürün var. Şömine hem ısıtacak, yazında soğutacak.
Neden?
Klimalı.
Klimalı, evet. Çünkü bakın mimarlarımızın biz sürekli hepsiyle görüşüyoruz. Türkiye'nin ilk onundaki mimarlarla da görüşüyoruz. Hepsinin bize söylediği şey şu: radyatörleri kapatamıyoruz, klimaları kapatamıyoruz. Bir split klima aldığı zaman onun tasarlı evde aslında o yok ama mecburen koymak zorunda.
Evet.
İşte Fondis firmasının geliştirdiği bu üründe şöminenin içine entegre edilmiş bir Mitsubishi ile ortak anlaşma imzalıyorlar.
Marka ismi çok vermezsek seviniriz.
Okey. Şöminenin içine entegre edilmiş bir sistem. Menfezler yardımıyla, hava kanalları yardımıyla yaklaşık 220 metrekare bir villa diyelim. Alt dubleks bir villa olabilir bu. Hem ısıtıp hem soğutabiliyoruz.
Normal odunlu şömine mi bu?
Evet, evet.
Aa, çok heyecanlı.
Yani bu yanan o haznenin dışındaki bir sistemle de o evi soğutabildiğinizi söylüyorsunuz. Yani eklenen bu dışarıdan eklenen ekstra bir sistem.
Aynen. Klima ünitesiyle
Hı hı.
kışın evi ısıtırken yazın da soğutabiliyoruz. Aynı zamanda görsel ateş çatır çatır odana yanmaya devam edecek tabii.
Peki bu doğal gazla yanan ve hani bir düğmeye basılınca alev çıkan şömineler, bunlar var mı gerçekten?
Tabii ki. Onlar da bizim ürün gamımız içerisinde. Onları ikiye ayıralım öncelikle. Düğmeye basında kendinden yanan odunlu şömine. Bu bir duvar şöminesi. Daha çok satışlarımız restoranlara, yatak odalarına ve çalışma odalarına gibi şekillendi.
Hı hı.
Yani ürün kendini oralara soktu.
Hı hı.
Biz böyle bir yönlendirme yapmadık aslında. Düğmeye basıyorsunuz. Bu arada odunlu bu. Yerleştirdiğiniz odunları 3 ile 5 dakika arasında odunlar kendinden yanmaya başlıyor. Bunu nasıl yapıyor? Bu 5 dakika içerisinde elektrik kullanıyor ve sensörler alevi algıladığında elektriği kesiyor. Artık ondan sonra manuel yanmaya dönüyor. Harika bir görsellik. Yani saat tabii 9-10 gibi yaktığınız zaman hazne yapısı sayesinde sabaha kadar 3-4 kilo odunu yakıyor.
Yanıyor bitiyor odunlar. O ciddi.
Yani sabaha kadar 3-4 kilo ile ateş görebiliyorsunuz.
Pardon, bir şey soracağım. Bu arada o demin klimalı olanın fiyat sorabilir miyiz? Mesela böyle bir şey 200 metrekare bir evde ne kadar, ben parasını soracağım ki ona göre alayım, almayayım hani.
Tabii maliyetlere geleceğiz az sonra.
Hı hı.
<laughs> Hemen şeye sadefe giriyorum.
Hemen burada doğrudan müşteri görüyorsunuz. Biz burada böyle sonuçlara da ulaşabiliyoruz.
Evet.
Bu tip bir ürünün montaj dahil fiyatı 13-14 bin euro.
Takribi bir şey yani.
Bu teknolojik bir ürün. Yani içerisindeki barındırdığı sistem çok kolay, universal bir şekilde her eve uygulanabilir. Ama çok da pahalı şömineler var.
Ama elektrik tabii, elektrikle çalışıyor değil mi şeyde?
Tabii klima ünitesi elektrikle destekleniyor.
Garantisi var mıdır bunların?
Tabii ki. 5 yıl,
Servisi 5 yıl.
Yani ürün sonrası müşteri memnuniyetini herhalde çok fazla gözetmeniz gereken bir sektörde çalışıyorsunuz.
5 yıl servis garantisi. Hı hı. Aynen öyle. Çünkü bakın biz bugün siyasilerden sanatçılara, futbolculara kadar birçok ünlü zatın ve çok değerli iş adamlarının evine şömine taktık.
Normalde her şeylerini, parkelerini, işte perdelerini, koltuklarını, her şeyini mimarları seçerken şöminesiyle bizzat kendi geliyor. Bize konuşuyor. Kim olursa olsun.
Hmm.
Yani şöminesini kendi seçmek istiyor. Mimarına bırakmak istemiyor.
Diğer bütün kalemleri başka birine bırakabiliyorken, teslim edebiliyorken şömine için kendisi bizzat gelip seçim yapıyor.
Tabii mimarına bırakıyor. Bırakıyor. Evet. Kendisi hanımıyla özellikle geliyor, seçiyor ve
Peki yani öyle fiyatlar söylüyorsunuz ki bunun lüks bir tüketim malzemesi olmaktan çıkıp da hani daha fazla kitlelere yaygınlaşması, yayılması çok mümkün değil.
değil. Neden? Çünkü çok katlı sistemlere göre bir baca sistemi yok. Bugün kesinlikle
Bir de statü simgesidir aslında şömineli ev.
Ya bir prestij simgesidir ama daha çok hani halka yayılması da herkesin hani bir tasarımdan herkes faydalansın diye o tasarım vardır ya esasında.
Ya anlatabiliyor muyum? Onun için
çok zor. Çok zor.
kısa vadede kazancı düşünmeyecekler.
Ondan bahsediyorum.
Uzun vadede kazancı ve kaliteli yaşamayı düşünen. Yani ekolojik ürünlerle yemek yerken daha pahalı ama daha uzun yaşıyorsun, hastalanmıyorsun, şeye gitmiyorsun. Yani anlatabiliyor muyum? Yani hepsinin kalkınabilmek yani ne kadar şey yapmakla ilgili.
Ürün grubu, yani şömine ürün grubu finansal seçiciliğe sahip insanlara ait bir ürün bence. Neden? Yani siz orta ve alt gruba ait biriyseniz zaten şömine zevki yaşamaktan önce daha çok ihtiyaçlarınız var. Onları
Tabii daha çok
Temel, temel
gidermek zorundasınız.
mücadele
farklı.
Evet.
etmeniz, başka temel problemler var etmeniz gereken. Sizi aradığımızda ve bir şömine seçmek istediğimizde sonraki aşamalar nedir?
Bizi aradığınızda öncelikle satış mühendisimiz sizden keşif bilgisi isteyecektir.
Hı hı.
Yani şantiyenizde bir keşif raporu hazırlamak üzere ziyaret edecek. Bu rapordan sonra bizim onayımızdan geçip bir de yurt dışı üreticilerine gidiyor o rapor. Uygulanabilirlik, çeker raporu, çalışabilir raporu geliyor. Ve müşteri daha sonra ilgilendiği markadan modelini seçip siparişini veriyor. Çünkü özel tasarım.
Hı hı.
Bugün suspended tasarımlar dediğimiz, yani avize gibi yukarıdan asılıp yere değmeyen o şömineler kişinin evine göre özel olarak yapılıyor.
Hı hı.
Yani normal bir evin kat yüksekliği 2,70 ise galeri katlı bir evin 4,5 metre olabilir. Dolayısıyla ona göre bir ortada stil boru ve altta yanma haznesi olabiliyor. Bu yanma haznesi 360 derece dönebiliyor. İşte vesaire gibi birçok unsurlar var ama öncelikle bir Türkiye'deki baca sistemi çok yanlış. Ya ben buradan konut üreticilerine uyarı yapmak istiyorum. Çünkü ev tasarlanırken baca bırakılıyor. Neden? İmar yönetmeliklerine göre işte ülkede bir doğalgaz sıkıntısı olur vesaire diye aslında hepimizin evinde bir baca var. 13 santimlik. Göremiyoruz. Kapatılmış gitmiş.
Evet.
Çünkü bir sıkıntı olursa insanlar soba yakabilsindir. Bunun amaç.
Fakat o bazen yapılmıyor. Bazen yanlış yapılıyor. Yukarı bak, aşağıda yukarı baktığınızda gökyüzünü göremiyorsunuz bacada.
Kapalı.
Kapalı. Bu arada milyon dolarlık villalar satılıyor ve içerisine şömine koymuyorlar. Ben asla almam. Yani düşünün, ben o kadar para vereceğim.
Ben de almam.
Dört duvar, içine bir şömine koymamış müteahhit. Biz müteahhitlerle görüşüyoruz. Ama hiçbiri almıyor.
Evet, yani konut projelerinde hani maliyeti artırıcı bir unsur olarak mı görüyor bunu yatırımcılar?
Müstakil her türlü evde bence şömine olmalı. Yani müstakil bir ev alınıyorsa.
Almıyorlar.
Yoksa evet bizim müşterimiz bunu gözetecektir, burada şömine arayacaktır diyenler de var mı?
Çok az. Yani bir iki konut üreticisi var böyle. Yani %95'i böyle bir şeye girmiyor. Şartnamesinin dışında tutuyor. İsterseniz şu firmayı önerebiliriz size diyorlar. Koyduklarını da tüm müşteriler değiştiriyor. Yani koyabilir.
Peki Tülin Hanım'ın sorduğu gibi sonradan yaptırmak mümkün müdür? Bunun için hani açık ve bakımı olan bir baca mı gereklidir sadece? Bu yeterli midir?
Apartman çatısı çok zor.
Ben alt katta oturuyorum mesela. İmkansız değil.
İmkansıza yakın.
Çok uzun. Ben çünkü bahçede seviyorum.
Neden imkansıza yakın diyorum? İşte üst kattakilerin size izin vermesi lazım da biz oradan bir baca kolon sistemi oluşturabilirim.
Yok, imkan ihtimali yok.
Dolayısıyla çok kat sistemlerde çatı katları araç imkansız. Villalarda da biz zorlanıyoruz. Yani biraz da bu pazarın oluşması lazım ki insanlar şömine zevkini yaşayabilsin.
Bir de şömineli eve giriyorsunuz ama şöminesi çalışmıyor.
Maalesef üreticilerden kaynaklanıyor.
Çünkü onu öyle yapmışlar.
Ha, bu arada bazı
Tabii o sadece görüntü olarak.
Ben onu da çok gördüm.
konut üreticileri var. Şömine var mı var demek için maliyeti işte 1 YTL'ye 1000 YTL'ye varan bir şömine koymuş ama zaten çalışmıyor. İçine saksı koyuyorlar.
İşte o imaj oluyor.
<laughs> İmaj mı stil mi, değil mi? Tam doğru sorunun cevabını verdik burada.
O imaj oluyor, tamam. <laughs>
Şömine türleri var mı ve aralarında ne gibi farklar var?
Şömine türleri var. Doğalgazlı şömine var. Odunlu şömine var.